Merhaba.
Hoş geldin Oğuz.
Hoş bulduk abi. Şimdi yengen vizesi beş skeci gelecek.
Güzel. Ha, bilmiyorum.
Eşinden sürekli erkek arkadaşlarıyla gezi yapmak için izin isteyen bir kahramanımız var.
Nasıl, Selen'den çok izin alır mısın?
Abi izin gibi değil aslında.
Hmm. Ne gibi? <laughs> He, tamam alıyormuşsun, anladık, evet.
Ya o ben de geleyim diyor.
Nereye gidersen.
Evet, nereye gidersen ben de geleyim diyor. Mesela motor gezisine çıkayım diyorum, motosiklet süreyim diyorum. Atakan'la, Cenan'la falan çıkalım diyoruz. Ben de geleyim diyor. Yani gelsin tabii, bir sorun yok da hani erkek erkeğe gezeceğiz işte. Şimdi bir kadın olunca muhabbeti sınırlanıyor, bir şey oluyor ya. Şey var bir de, e, berbere gittiğimde de seninle geleyim diyor.
Erkek kuaförüne.
Evet.
Geliyor mu?
Yani bir kere gelmişliği var.
Erkek kuaförüne.
Evet. Niye diyorum? Video çekelim, hatıra olsun diyor.
Selen'e de çok söz hakkı düştü biliyor musun? Yakalayınca soracağım.
Evet abi. Yengen vizesi beş geliyor. Atakan Çelik yazdı. İyi eğlenceler, iyi seyirler.
Bravo!
Abi yok. Kafamda bir ampul yanar diye bekliyorum iki saattir ama olmuyor yani. Nereden çıktı oğlum bu bekarlığa veda? Oğuz evleneli kaç ay oldu ya? Neyin bekarlığa vedası bu yani?
Oğlum pandemi vardı, pandemi. Pandemiden dolayı bir şey mi yapabildik ya? Or bir araya gelip de eşli batak atamadık. Sen deli misin ya? Allah, sen de kalk lan.
Allah ne yapıyorsun ya?
Ya kardeşim aynen öyle. Kaç aydır evdeyiz. Ben şimdi Zeynep'ten ayrı bir yere bir tatile falan gidersem ayıp olur kıza.
Oğlum Zeynep sensiz paso bir yerlere gidiyor ama yani.
Nereye gitti oğlum kız?
Geçen hafta annesine gitti.
Ha de ta Bayrampaşa'ya gitti.
Oğlum aynı şey mi lan? Aynı şey. Bayrampaşa nerede? Ben şimdi nasıl geleyim Kıbrıs'a?
Biz uçakla gideceğiz.
Mal, mal. Onu mu diyor? Onu mu diyor?
Ne diyor? Ne diyor?
Kanka vize işinde öyle bir şey yok Kıbrıs'ta. Kimlikle de gidebiliyorsun Kıbrıs'a, onu mu diyor?
Ha.
Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Hanginiz hanginize bulaştırdı?
Neyi?
Malı. Ya kardeşim Karadeniz turu mu bu ya? Allah Allah. Kıbrıs bu, yurt dışı ya.
Sen ayrımcılık yapan kardeş. Sen ayrımcılık yapan. Sen ayrımcılık yapan bak sen çok ters bir adamsın bak benim.
Ne ayrımcılık yapan kardeş be?
Ayrımcılık yapan kardeş, ayıp denen bir şey var.
Ne Kıbrıs, ne, yurt dışı mı, ne?
Yurt dışı değil kardeş, bizi kardeş değil miyiz kardeş?
Ya oğlum tamam ya bak.
Sen ayıp ediyorsun kardeş, kardeş.
Tamam benim de ağzımı şey yaptın ya. Gelemem diyorum kardeşim, Allah Allah.
Lan oğlum sen var ya marshmallow olmuşsun ya. Sen var ya bitmişsin, ölmüşsün lan sen. Oğlum Eser abi bile geliyor ya.
Nasıl?
Geliyor oğlum.
Berfu izin vermiş mi?
Vermiş.
La yürü git, adam mister Ki bile tek başına sunamadı lan.
Tamam işte kanka, Berfu geliyor, Mete, Kuzey, İlhan abi, Tolga toplamış yine geliyor.
Ya al işte abi ya. Aynı şey değil ha. Evli adam, ben anlıyorum işte onun kafayı. Biliyorum sıkıntı, gelemem diyorum sana. Allah Allah.
Tamam bırak gelmesin ya.
Evliya, tamam evliya.
Bırak gelmesin.
Oğlum adam...
Oğlum değil.
Adam üzüntüden Hogwarts'a geçti lan.
Eyvah. Gel şuraya.
Oğlum bak çocuk üzüntüden ne hale geldi. Bak görüyor musun? Gözleri içeri çöktü. Bu al ya, bu yanaklar böyle içeri doğru, dışarı doğru çıkıntılı oldu. Bak kaşları görüyor musun? İleri doğru çıktı böyle ya. Ayıp. Ne hale geldi? Şu tipe bak ya.
Oğlum adamın doğal hali lan bu.
Tamam oğlum konuyu dağıtmayın ya. Geliyor musun, gelmiyor musun lan?
Oğlum ben gelmek istemez miyim ya? Tabii ki gelmek istiyorum ama nasıl söyleyeceğiz?
Ya oğlum siz bana bıraksanız ben halledeceğim zaten ama bırakmıyorsunuz ki. Bana bir bıraksanız kafamda neler var. Bana bir bırakın diyorum. Bana bir...
Sağ ol.
Aşkım hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk. Size de hoş geldiniz.
Hoş geldin ya.
Hoş geldin yengem.
Yengem benim. Yengem ya şu güzelliğe bak gel şöyle bir otur ya. Ya Türkiye değil dünya güzeli abi. Gel otur.
Yengem. Bir şey diyeceğim. Ee, acaba ya merak ettiğim için soruyorum. Acaba bir şey mi yaptın yüzüne? Çünkü çok değişik değil mi? Değişik bir şeyler var sanki yüzünde böyle.
Evet evet bir farklılık var değil mi?
Yok ya. Yani hafifçe kaşlarımı incelttim.
Evet.
Ee, kaz ayaklara küçücük bir botoks.
He.
Dudaklara bir dokunuş. Biraz da boyumu uzattım o kadar.
Geçmiş olsun o zaman.
Sen de mi bir acaba denesen öyle botoks mu?
Ha yok kanka ben kliniğe başvurdum da dediler ki senin yüzünde çarpık e, yapılaşma var dediler. Beni direkt Tokyo'ya yönlendirdiler. Haber bekliyoruz bakalım.
Ya oğlum.
Allah Allah.
Çok güzel olmamış mı peki?
Çok yenge.
Yengem! Yengem! Yenge, yenge. Dünya güzeli yengem!
Yani bu yenge sevdası ya. Aşk-ı Memnu falan mı çekiyoruz?
Ay ama yanlış anladı beni. Ben de
Evet oğlum tamam ya. Her, her zamanki hali işte ya benim karımın. Ne var yani? Güzelse onun suçu mu kardeşim? Allah Allah.
Değil mi, değil mi? Ee, ya biz senden ne isteyelim canının sağlığından başka ya?
Siz bir şey mi isteyeceksiniz yine?
E anlat bakalım abi güzel kadın ne yapıyorsun?
Aman! Düğün organizasyonlarıyla uğraşıyorum işte. Geçen gün bir müşteri geldi. Ne istedi biliyor musunuz? Camdaki gelin konsepti. Neymiş efendim? Gelini vinçle aşağı indiriyoruz sahneye. Ondan sonra nikah memuru gelecek. Damat çekiçle camı vuracak, kızı kurtaracak.
Ee,
Ama ne orijinal.
kıza korse giydiriyor musunuz bari?
Sorun bu mu Ebo?
Ha, ne bileyim yenge biz bilmiyoruz ki.
Biz nereden bilelim?
Anlamıyoruz ki biz düğündür, kınadır.
Öyle bekarlığa vedadır falan hiç.
He.
Ne?
Ne ne?
Ne oluyor ya? Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Bekarlığa veda dedim.
Ben öyle bir şey yapmam. Ben bir dakika şimdi. Ben öyle bir şey söylemedim.
Ben hiç duymadım.
Sen mi söyledin?
Ben duymadım kanka.
Ha, sen mi söyledin acaba?
Yok kanka ben ben öyle bir şey duymam. Ayrıca ben dedikodu sevmem, lafını etmem.
Te Allah'ım ya. Ya bekarlığa veda organizasyonlarıyla ilgilenmiyorum.
Kim ilgileniyor ki zaten? Kim yapıyor lan bekarlığa veda?
Kim yapıyorsa Allah onu.
Bak gerçek söylüyorum, samimi söylüyorum. Bir de söyle lan bana, yapıyor musun?
Diyor, abi bende yok.
Ha öyle bir şey yok.
Bende yok oğlum.
Biri de yapıyorsa var ya Allah onu bil.
Öyle bir şey yok abi.
Reziller.
Rezil.
Ya sabır. Hah. Efendim buyurun. Düğün için kış konsepti istiyorsunuz. Damadı kardan adam yapıp havuç mu takacaksınız? Hayır, nereye takacaksınız?
Ya işte.
Canım benim ya.
Bunlar hep şeyler.
Havuç, havuç.
Benim aklıma bir yer geliyor avuç.
Oğlum bu... Oğlum çok gergin ya, aşırı gergin ya. Ben yalandan hani inandım bilmiyorum ama yalandan öyle güzelsin, dünya güzelisin falan sıktım ama... Aşırı gergin, çok gergin.
Bana sen bu kızla niye evlendin lan?
Olmaz bu. He?
Sen bu kızla niye? Bu çirkin lan bu!
Evet.
Bu güzel mi? Bu ne oğlum böyle bir şey olabilir mi ya?
Oğlum saçma sapan konuşma lan.
Tabii ya.
Şu tiplerinize bir bakın ya. Allah Allah. Tamam abi bir şey biz söyleyemeyeceğiz. Biz bu ne? Bari oturalım skeç yazalım. Ne yapalım?
Ne yapalım? Skeç yazalım, düşünelim.
Ha?
Ne yapalım? Skeç yaz. Aha buldum lan.
Ne buldun lan?
Oğlum, gözümüzün önünde lan.
Heh.
Oğlum bunu skeçmiş gibi anlatacağız, tamam mı? Ya şey gibi, üç arkadaş biz e, tatile gidiyoruz, tamam mı? Yengeden izin alma skeci. E, skecin adı da...
Yengen vizesi.
Hadi lan o yapıldı.
Yengen vizesi beş.
Ha olur, o olur. Çok iyi, o olur. Zeynep'i de buraya çağıracağız. Diyeceğiz ki yenge işte biz tatile gidiyoruz. Bir oyuncu bulamadık, sen canlandır falan. Ağzını yoklayacağız. Tamam mı? Alacağız onu böyle önce sıkacağız sonra yumuşatacağız. Sıkacağız, yumuşatacağız. Sonra to göğüste yumuşat. Ona duvardan duvara vur yengeyi. Yengeyi böyle salla yengeyi. Yengeyi bir oraya.
Tamam, tamam. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Pardon. Aha geliyor, geliyor. geliyor. Ee, telefon. Ee, evet.
O telefon için.
Efendim Eser'cim. He Eser. Hı hı, anladım. Nasıl ya? Adriana Lima gelemiyor muymuş ya? Ya Eser, senin tek işin bu. Getir ya şu Adriana'yı ya. Tamam, yok kızmadım. Yok, hayır abi. Abi hayır, o ağzımdan çıktı. Senin sunumların çok iyi. Ağlıyor. Senin sunumların çok iyi abi, öyle bir şey değil. Tamam sen yerin, yeni birini bulursun aynen, tamam. Şimdi benim işim var, kapat. Öpüyorum, eyvallah. Ah Eser.
Hayrola?
Yok. Ya yenge şimdi şöyle bir şey oldu. Ee, bizim şey var, biz bir tane skeç oynuyorduk da bu hafta Adriana Lima konuk gelecekti ama kendisine ulaşılamıyor. Acaba haralarda?
Acaba e, Evo sen acaba sen kadın kılığında mı girsen de oynasan ya?
Ya saçmalama oğlum ya. Ben fazla güzel oluyorum.
Evet. Evet abi o da inandırıcı olmaz şimdi.
İnandırıcılığı olmuyor kanka.
Tamam.
Ben yardım edeyim.
Aa gerçekten mi? Yapar mısın Zeyno?
Ne olmuş canım?
Lan bunun tipine bak, bu nasıl yapsın ya?
Aa!
Bunu, bunu, bu, bunun tipine bak, şu yeşile bir bak ya. Düdük gibi gelmiş buraya. Bu neyi yapacak ya?
Benim neyim eksik Adriana Lima'dan? Oynamıyorum lan!
Tamam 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 şaka yaptık. Aşkım şaka yaptık tamam ya sen sen Ebo Ebo lütfen anlat.
Oyuncu bu mu?
Ya oğlum triplere girme.
E tamam neyse hadi idare edeceğiz. Hadi şey yapalım. <clears throat> Evet tamam.
Prova alıyorlar değil mi?
Evet.
Ee, şimdi yenge şöyle bir durum var. Ee, biz üçümüz çocuklarla tatile gideceğiz. İçlerinden biri evli, senden izin almaya çalışacağız ama senin tepkilerini kestiremiyoruz.
Bu konu bir yerden tanıdık geliyor ama. Ee sonra ne oluyor?
Ama abi daha baştan sonra.
Tamam oğlum tamam.
Sorun yaratıyor ya.
Tamam oğlum Ebo.
Sorun yaratıyor oğlum.
Abi tamam izin meselesi.
Ben böyle oyuncuyla çalışmam.
Tamam kardeşim izin meselesine odaklanın.
Ha doğru, ben izinden koptum kanka, pardon. <laughs> ee, hoş geldiniz tekrardan, pardon. Ee, şimdi e, e, şey yapıyoruz, biz senden izin alması gece. Şimdi Safa senin eşin, sen Safa'nın eşisin.
Niye Safa'nın eşi oluyor abi?
Tam benim eşim olsun.
Benim niye olmuyor lan?
Ha hep yakışıklıları Atakan oynasın. Yakışıklı hep Atakan. Ondan sonra Safa şişman, Evliya işte B K M'nin karizmatik yüzü. O olmazsa bu teker nasıl döner falan. Ya tamam neyse bunları iç meseleleri bırakalım da. Şimdi yengecim şöyle, sen dışarıdan geliyorsun, Safa senden izin alacak. Biz de arkadaşlarıyız, burada bekliyoruz. Kapıdan giriyorsun. Üç, iki, bir motor.
Tek falan yok mu?
Adrian olsa hemen yapardı.
Tamam hazırım.
Güzel. İşte doğru enerji bu.
Tamam o şekilde oğlum. E, şey yaptım.
Safa, Safa bu izni al. İzni al.
Hadi.
Sendeyiz, sendeyiz.
Hadi hadi.
Olacak.
Hadi. Kapı açılır.
O kapı çalar açarım.
Kapı, oyun.
Oyun. Aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk hayatım.
Aşkım. Allah'ım bu ne güzel kadın bu. Bu ne güzel bir kadın bu. Çok güzel kadın bu. Allah'ım bu taşları ahenkle dans ediyor.
Lan oğlum lan, lan ne yapıyorsun? Abi ne yapıyor ya?
Ne var oğlum?
Ne şapur şupur yapıyorsun oğlum karıma Allah.
Ne var oğlum Allah Allah. Sen öpünce biz, biz bir şey diyor muyuz?
Oğlum. Oğlum o benim karım lan.
Ne var lan benim de yengem Allah Allah. Sevdiğimizden öpüyoruz herhalde.
Tamam oğlum. Ati, Ati sakin.
Ebo.
Safa tamam bak rolü alacağım ha elinden.
Bu ne ya?
Rolü alacağım ha elinden. İkiniz de kılım ha. Rolü alacağım elinden. Hadi üç, iki, bir oyun.
Tamam devam ediyorum. Aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk hayatım.
Benim seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım. Geç şöyle otur.
Evet.
Evet, seni dinliyorum.
Evet. Şimdi bakın bakın ne diyeceğim. yetmiş dört senesinde Kıbrıs'ta bir hareketlenme var. Kıbrıs'taki hareketlenme öyle böyle bir hareketlenme değil. Türkler zulüm görüyor. O zamanın başbakanı Bülent Ecevit ve beraberindeki Türk ordusu bir şifre belirliyorlar kendi aralarında. Ayşe tatile çıksın diyorlar. Evet, Ayşe tatile çıkıyor. Ayşe tatile çıkıyor da biz niye çıkamıyoruz? Biz niye çıkamıyoruz lan tatile?
Tamam kestik. Kes.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu ya?
Ya oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Ben ama ben tarihsel boyutta ele almak için onu.
Senin şimdi tarihini baştan yazacağım. Geç şöyle ya, geç şöyle ya. Allah Allah ya. Kimlerle çalışıyoruz ya? Tamam, şöyle yapalım. Şimdi senin kocan benim.
Ya oğlum tamam şu... Abi şu öpme olayını bir bırakalım lütfen ya.
Tamam, ee, öpme yok, öpmeyen kocayız.
Ya.
Dışarıdan geliyorsunuz.
Peki burada oyunum nasıldı?
Ya idare eder işte, çık ya. Çık ya. Çok konuşuyor ya.
Abi.
Çık. Böyle oyuncu olmaz.
Ebo lütfen.
Abi oğlum, vallahi yüzüne var ya tahammülüm yok ha.
Olayı kaçırma, olayı, olayı unutma.
Aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Canım benim gel gel gel. Hoş geldin. Gel şöyle buyur otur gel. Ee, şimdi sana çok önemli bir şey anlatmam lazım, tamam mı?
Hoş geldin yenge.
Ee, şimdi insanlar evlenmeden önce ne olur? Nişan. Nişandan önce ne olur? Kına. Kınadan önce ne olur? Bekarlığa veda partisi. Bekarlığa veda partisi için ne lazım? İzin. Hadi izni aldın, ne lazım? Para. iki yüz lira var mı lan?
Oğlum. Sen ne, nereye gittin oğlum ya?
Kanka bir izinde duracaktım değil mi ben
Ya
Evet abi.
orayı?
ben de konuşabilecek miyim ya?
Ay çok pardon, ben karşımdakini dinlemem lazım değil mi? Kusura bakma kaptırdım da yenge. O zaman şimdi baştan alıyorum. Ee, aşkım benim sana çok önemli bir şey söylemem lazım, tamam mı? Şimdi ben, Atakan, Safa üçümüz beraber böyle...
Söyle artık.
Kırmızı... Ee, e, e, kırmızı... Oynayamıyor ya! Oynayamıyor! Yüzüme boş boş bakıyor, ne bakıyor? Ne bakıyorsun? Oynayamıyor ya!
Abi. <laughs> Ebo. Ya şu izin meselesine odaklanır mısın artık kardeşim?
Tamam, tamam, pardon.
Ya bir dakika ya. Ne demek oynamıyor? Ben ilkokulda iki sene tiyatro eğitimi aldım.
La git paranı geri al o zaman. Kandırmışlar seni.
Aa yok olmaz olmaz. Ben evlilerle çalışmak istemiyorum şu an.
Benle çalışma. Ya bir dakika sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Sen kimsin? Ya sen, ya sanki bana Azra Akın ha dünya güzeli. Sen kimsin ya?
Ya asıl sen kimsin ya? Sanki bana Yılmaz Erdoğan bir tripler, bir havalar falan.
Ha, ha? Ee, doğru söyle. Çok, çok şey olmasın. Çok, çok özür dilerim yenge. Ben kaptırmışım şeye yoksa.
Yok ya ben oynuyordum ya. Sen, sen gerçek mi sandın?
Evet o oyun muydu?
Yok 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 oyun oyun Aa, oyun.
Ha şu kursun numarasını bir ara bana da ver o zaman ya.
E veririm tabii canım ya.
Sarılın, sarılın barışın hadi, sarılın barışın.
Tamam, özür dilerim yengem.
Gel gel gel. Ne demek ne demek?
Yengem benim.
Hiç önemli değil. Oo.
Bilmiyorum oğlum. Ne?
Aa, kızlar bir, bir şey mi oldu?
O burada mı?
Kim?
Neydi adı ya?
Oğuz.
Oğuz denen alçak burada mı?
Sen az önce kocanın ismini unuttun.
Hayır Zeynep unutmadı, almak istemiyor.
Tamam. Burada değil. İçeri geç. Ha, geç.
Ee, hay Allah ya. Hay Allah kızlar. Ne oldu ki öyle ya? Ne oldu ki?
Ya Atakan sanki bilmiyormuş gibi yapma şimdi. Oğuz'un bekarlığa vedası için Kıbrıs'a gidiyormuşsunuz.
Ne?
Sen nasıl bir adam oldun ya? Sen nasıl bir insansın lan sen? Sen nereci? Bize niye? Ne oluyor be?
Ayıp sana be. Daha burada evleneli beş ay olmuş. Bu düpedüz, bu... Neydi o? Ha, bu düpedüz kaçamak ya. Kaçamak yapmışlar ya.
Aynen öyle. Bir şey soracağım kardeşim. Aşı kartınız var mı? Ne kartı, hangi aşı? Kuduz aşısı.
Oğlum siz var ya, sizi ben ikiniz de ben size yapacağımı biliyorum.
Kuduz musunuz lan siz? Ha, ne, ne yapacağım? Ne?
<laughs>
Bir dakika ya Atakan. Bu güya skeç dediğiniz plan gerçekti öyle mi?
Aşkım vallahi yok öyle bir şey ya. Selen uyduruyor ya. Ne uyduruyorsun kız? Ne uyduruyorsun? He? Kocanla beraber berbere gitmeyi biliyor. Ne uyduruyorsun?
Size yazıklar olsun.
Sana ne oluyor be?
Ahmet'i niye çağırmadınız? Hı? Benim kocamın neyi eksik acaba?
A bunun da derdi ne ha? Bunun da derdi. Ya burada bir yuva yıkılıyor, yuva.
Ama öyle hemen yuva yıkılmaz ha. Şöyle bir yanlışım var senin. Şimdi çekişmeli boşanma diye bir şey var mesela. O iki sene böyle gidebilir yani. İki, üç.
Ama kanka düşünsene bu, bu, bu boşanmak ister mi ya? Bu tutar gider hakimin karşısına.
Oğlum.
Ne der, ne der hakime?
Aynen mesela hakimin karşısına geçer. Ben, benim şey var ya, bir şarkım var hakim bey.
Ne var?
Ben bir sanatçıyım. Bu devran dönmez artık.
Atakan dudağı, Atakan.
Yaktın ateş.
Oğlum siz ne anlatıyorsunuz lan? Ne konuşuyorsunuz oğlum siz? <laughs> Aşkım.
Ya tamam ya. Tamam Atakan. Uzatma artık. Ben diyorum ki bu çocuk çok yoruldu. Az zamanı var. Hani her boşlukta yanında olayım. Yardım edeyim. Sen bensiz planlar yapmaya devam et. Olur mu?
Aşkım ben vallahi dedim. Vallahi dedim ben dedim Zeynep'siz gitmeyeyim dedim. Demedim hacı ben Zeynep'siz gitmeyeyim demedim hacı.
Ben mi dedim hacı, ben mi dedim? Ben demedim mi? Ünye'ye gidelim fındık yiyelim taze taze demedim mi? Ben demedim öyle demedim mi ben?
Esat Bey dedi. Allah belasını versin oğlum. Hadi gidelim biz buradan canlı çıkamayacağız. Gidelim buradan ya.
Aşkım.
Ya tamam. Artık uzatmayalım. Git Atakan. Hatta Kıbrıs'a da bile gidebilirsin. Biz kızlarla öyle evde takılırız.
Aa, ne evde takılacakmışız kız? Amsterdam'a gidelim biz de. Böyle kız kıza bekarlığa veda partisi yapalım.
Oğuz da size gelebilir çünkü artık kalacak bir yeri yok.
Alo, Ahmet, Atakanlar hafta sonu Kıbrıs'a gidiyormuş. Sen de git onlarla, tamam mı? Değişiklik olur işte sana da. Ya git işte! Heh, tamam ben söylerim. Ahmet de geliyor size.
Ama bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şu an bir şey söyleyeceğim. Böyle bir şey olmaz. Burada bir terbiyesizlik yapıldı. Biz bu terbiyesizliği yaptıysak eğer biz bu hafta sonu Kıbrıs'a gitmiyoruz değil mi beyler? Desenize lan gitmiyoruz desenize.
Kanka biletleri aldık, ayıp olur.
Kime ayıp olacak?
Havayolu şirketine çok ayıp olur.
Oğlum ne ala? Bir dakika lan. Bir dakika, biletleri benim kartımdan aldık. İptal ediyorum biletleri.
Nereye diyorsun lan sen?
Saçmalama oğlum. Niye
Hayırdır?
İptal ediyorum.
ediyorsun?
Ha,
He, he, şöyle bir şey
Öyle.
hadi bakalım.
yok.
Ha.
Hayır abi, ne yapıyorsun ya?
Hayır, hayır.
Vallahi da, vallahi da ettim ha.
Yapma oğlum ya.
Ha, başka uçuş da yok. Biletleri iptal ettim.
Ee, biz de biletlerimizi aldık, çok güzel oldu.
Nasıl ya?
Amsterdam'a gidiyoruz. Zaten benim bekarlığa vedama Oğuz da gelmişti. Beni berbere bile benle gitmek istiyor ya. Bıktım artık. Neden bu çocuk sürekli benim peşimde ya?
Tamam, sakin ol. Selam, tamam. Bak, hayır, hayır, sakin oluyorsun.
Sinirleniyorum bak Ezgi. Gerizekalı.
Evet, haklısın ama sakin oluyorsun.
Bak, dinle.
Dinliyoruz.
Ne diyeceğim? Bak bak. Bak ne diyeceğim. Bu hafta sonu günaha bulanıp geliyoruz mu ha?
Evet!
Kaçak eti kesiyor muyuz ha?
Ha, aşkım ne, ne kaçak eti? Ne oluyor? Hayırdır ya?
Ay, şaka yapıyorum aşkım. Biz müze gezeceğiz.
He.
Aynen aynen.
Yürüyün. Ya Zeyno, ne müzesi be Amsterdam'da?
Doğru.
İtfaiyecilerin müzesi varmış.
Kız tesisatçılar da var.
Yürü yürü.
İyiyim, iyiyim bir şey.
İtfaiyeci müzesi var mı lan Amsterdam'da?
Bence başka bir konu var burada.
Mesela benim aklıma bir soru geliyor.
Sakin ol.
Ee, <laughs> iyiyim, iyiyim. Bileti niye iptal ettin mesela? Benim aklıma o soru geliyor.
Ha, aynen, aynen. Merak ediyoruz.
Kanka şöyle bir şey orada. Gaza geldim.
Ha!
Aa,
Tamam ya, ben ikna oldum şu an.
evet ya.
Ben tamam ya, ben ilk, ne olmuş? Gaza mı?
Gaza gelmiş.
Ha, gaza gelmiş. <laughs> Tamam, ben ikna oldum.
Gaza gelmiş. Çok iyi ya. Çok bilimsel bir yaklaşım. Ben hemen ikna oldum ha.
Evet, evet. Evet, o şekilde.
Gaza gelmiş.
Gaza gelmek.
Ne yapayım oğlum, Allah Allah, ne üstüme gir, ne?
Gaza gelmek.
Şunun şey mi yapsak ya? Hı, dövsek mi acaba?
He, ağzını burnunu patlatalım biz bunu ya.
Gerçi bunun ağzını patlatsak o şişik dudağıyla hakime gider ne der ki?
Bu devran dönmez
Atakan dudağı.
Ya size yazıklar olsun be.
artık. Yaktığın ateş sönmez.
Yazıklar be Allah. Nereye lan?
Gel lan içine, nereye gidiyorsun lan?
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Vay be. Zil geliyor. Azra Akın çalıyor zili. Evet Azra, zili çalmak sana yakışır. Çalıyorsun. Alkışlar. Hem Yengen Vizesi oyuncularına hem Azra Akın'a gerçekten e, bir haftadır e, şahane provalar yaptın. Burada bizimle güldün, bizimle coştun, çok heyecanlandın ama şahane bir performanstı. Ekibin içine adapte olmak böyle kolay bir şey değil. E, bir skeci bu kadar domine etmek kolay bir şey değil. Helal olsun sana, ayağına sağlık. Vallahi çok teşekkür ederiz.
Seni misafir etmek bizim için mutluluktu. Nasıl hissettin? Nasıl? <laughs> Hala heyecanlısın.
<laughs> Çok heyecanlandım ee, ama bir taraftan da şu an dünyanın en mutlu insanıyım yani. İyi ki varsınız. Çok güzel bir ekip. Hepinizi çok seviyorum. <laughs>
Vallahi çok sağ ol. Gerçekten çok güzeldi. Evliyacığım çok acayipti performansın. Çok güzeldi yani. Evliya ile oynamak nasıldı Azra? Böyle bir e, çünkü gözleri falan çok çukurlu bir çocuk. Yani <laughs> karşılıklı oynarken zorlandın mı?
Ya zaten e, hepsinin hayranıyım. O yüzden benim için gerçekten bir hayal gerçekleşti.
Hmm.
Çok hayranım, çok.
Süper. Süper.
Evet.
Selen, e, Oğuz sunumda e, senin erkek kuaförüne kadar gittiğini anlattı. E, motor gezilerine katılmak istediğini. Sen de skeçte doğaçlayarak birkaç girdin. E, evliliğiniz nereye gidiyor? Bunu <laughs> gerçekten böyle biri misin? Her gittiği yere gitmek mi istiyorsun?
Ben bir şey söylemek istiyorum bu konuyla ilgili. Arkada sunumdayken çok sessiz kaldım. Bunda ne var? Gitmek istesem yani. <laughs> Berberde videosu var. Ne var?
Tribünü aldı ya.
Ne olacak ki gitsem bir video çeksem, motorda arkasına binip böyle yolu çeksem ne olacak yani? Ben...
E, ama şimdi onlar erkek erkeğe gideceklermiş ya, sen şu arkada mesela e, video çeken bir... Ve sen niye her şeyin videosunu çekmek istiyorsun? Yani
Anı var. Anı olsun.
bu sunumda anlatacaklarını biliyor muydun? <laughs> Neyse tamam.
Evet, çalıştık beraber. Ben de izin verdim bunları anlatmasına.
<laughs> Çok güzel.
Hiçbir sorun yok.
Sunumu, <laughs> sunumun da iznini almış. Süper, harika. Tekrar Azra Akın'ı tebrik ediyoruz. Alkışlar Yengen Vizesi oyuncularına gelsin. Çok güzel hareketler. Devam ediyor alkışlarınızla.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.